Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve Brawl Stars ekibi çok büyük bir hata yaptı. Öyle büyük bir hata ki bunun karşılığında eğer bir tazminat verecek olurlarsa zamanında 49 taşa 49 mega kutu gibi hatalı bir teklif verilmişti, belki hatırlarsınız. Aynı onun gibi çok çok büyük bir tazminat vermeleri gerekebilir ve ultra kupa kutusu da geldi bu arada, onu da birlikte açacağız. Size de neler çıktığını mutlaka yorum kısmına yazmayı unutmayın ve bir tane videoya like atarsanız çok sevinirim. Önceki videoya 10.000 like gelseydi bütün gizemli ve efsanevi kostümleri alacaktım biliyorsunuz. 10.000 like gelmedi ama çok güzel bir like atmışsınız. Aynı teklifim bu video için de geçerli. Eğer bu videoya 10.000'den fazla like gelirse yine bende olmayan bütün gizemli ve efsanevi kostümleri satın alacağım. O yüzden lütfen like'ları unutmayın. Bir önceki videomda arkadaşlar 10 numaralı kapıydı sanıyorum. 10 numaralı kapının arkasından Lumi çıkabileceğini söylemiştim videonun sonlarına doğru. Yani şu kapı arkadaşlar ve bu kapının arkasından gerçekten de Lumi çıktı. Tabii ki başka tahminlerim de vardı ama bu kapının arkasından da çıkabileceğini söylemiştim ve Lumi'yi buradan çıkarttık. Şu anda biz aslında çıkabilecek olan bütün hani büyük olan şeyleri çıkarttık diyebiliriz. Bugün de zaten Ultra Kupa kutusu çıktı. Yine 12 numaralı kapı içinde böyle bir video hazırlamışlar arkadaşlar ve kapıyı açtıkları zaman da gördüğünüz gibi Ultra Kupa kutusu çıktı ki en iyi ödüllerden birisi de buydu zaten. Şimdi yapılan büyük hataya ve gelebilecek tazminata birlikte bakacağız arkadaşlar ama ondan önce isterseniz şu ödüller kısmına bir gelelim. Burada çıkabilecek çok büyük bir ödül kaldı mı diye bakıyorum arkadaşlar ama çok büyük bir ödül kalmadı. Yani Mortis'in 2 günlüğüne oyundan silinmesini çok büyük bir ödül olarak alabilir miyiz bilmiyorum ama onun dışında alabilecek hemen hemen her şeyi aldık. 3 tane daha kapı seçeceğiz. O 3 tane kapı da 6 Kasım tarihinde belli olacak ve açılacak. Buradan Hipercharge Star hediyesini de çıkarttık. Lumi'yi de çıkarttık. Ultra kupa kutusunu, mega kutuyu, Cadılar Bayramı spreyini çıkarttık. Yani birçok güzel şeyi çıkarttık arkadaşlar. Belki 20 elmas olabilir. Manga Kenji'yi falan çıkarttık. 3 balkabağı kutusunu çıkarttık. Yani 10 sushi rulosu kaldı. İşte 10 rastgele star hediyesi olabilir. 20 elmas olabilir. 1000 güç puanı ya da 1000 altın olabilir arkadaşlar. Bir de 500 kredi olabilir. Bu arada 500 kredi olsa bence iyi olabilir. Çünkü Ziggy karakterinin gelmesine de çok az kaldı ya. Şöyle bakalım hatta arkadaşlar, gördüğünüz gibi yarın Ziggy karakteri geliyor yeni sezonla birlikte. Yani krediyle alınabilecek. O yüzden 6 Kasım tarihinde açılacağı için bu kapılar muhtemelen yeni gelecek Ziggy karakteri için de kullanılabilir. O yüzden kredi çıkması iyi olabilir. Şuradan bu arada Ultra Kupa kutusunu ben de açayım arkadaşlar. Bana verebileceği bir şey var mı? Herhangi bir şey veremiyor olabilir. Bir bakalım bu arada kaç altın çıktı, kaç elmas verdi orada göremedim ama evet böyle rozetler falan verebiliyor arkadaşlar. Bana herhalde verebileceği bir kostüm kalmadı dediğim gibi ama Neyse, en azından böyle destansı kostümler falan verdi. Bol bol yine mücevher verdi. Şimdi gelelim yaşanan hataya arkadaşlar. Bugün sabah saatlerinde Ultra Kupa Kutusu ödülü geldi ama çok kısa bir süre içinde olsa burada gördüğünüz gibi bütün geçmiş ödüller tekrar eklendi. Bu daha önce yaşanan hatalar içerisinde yaşanan en büyük hatalardan biri diyebiliriz. Daha önce dediğim gibi bir 49 taşa 49 mega kutu teklifi verilmişti. Onun dışında yine bir tazminat vermeye çalışmışlardı kredi olarak. O da bazı oyunculara iki kere falan gitmişti. O yüzden bir kere daha verdiler. Sonra sanırım bir kere daha verdiler falan derken bir tane karakter gelmişti o dönem. Hangisiydi hatırlamıyorum ama efsanevi bir karakterdi. O karakteri hemen hemen herkes bedavaya almıştı. Hatırlayanlar varsa, hangi karakter olduğunu hatırlayan varsa videonun bu dakikasını etiketleyip yoruma yazsın. Onlar gibi büyük bir durum arkadaşlar. Çünkü bakın burada bir arkadaşımız mesela paylaşmış. Paylaşan arkadaşımızın ismini de şurada görebiliyorsunuz. Special Window diye bir arkadaş. Ve buradaki ödüllerin tamamı tekrar gelmiş arkadaşlar. Bu çok kısa bir süre içerisinde bu arada düzeltilmiş. Yani Brawl Stars ekibi bunu hemen fark etmiş ve düzeltmiş. Ama şöyle baktığımız zaman arkadaşlar, ben bunları zaten almıştım, bu bir hata mı diye başlığı bu şekilde. Ve hemen altında mesela ilk yorumda bu sadece işte 5-10 dakika için falan geçerliydi ve şu anda artık yok. Ve ben 10 dakika önce bunları aldım falan demiş bir arkadaş. Bilmiyorum aranızda bunu yaşayan var mı arkadaşlar? Yani bunun gerçek olduğunu varsayıyorum açıkçası. Çünkü sadece Reddit'te gördüm bu şekilde. Ama muhtemelen olmayan bir şeyi herhalde paylaşmazlar diye tahmin ediyorum. Eğer böyleyse bununla ilgili belki büyük bir tazminat gelebilir arkadaşlar. Yarın hatta Ziggy karakteri de geliyor. Belki işte en azından ne bileyim bir 1000 kredi falan verseler. Yani tazminat olarak kredi verseler bile bence bunların içerisinde yeter. Bütün hepsini tekrar bir kere daha verebileceklerini zannetmiyorum. Bu arada belki tazminat vermeyip alınan o eşyaları da geri alabilirler. Bu tür şeyler genelde yapmıyorlar. Yani böyle bir hata yaşansa bile alanlardan geri almıyorlar normalde ama belki öyle bir şey de yapabilirler. Ya da belki bundan çok çok az kişi etkilendiyse, yani hemen hemen hiç kimse alamadıysa, işte belki %1'den bile daha azsa o zaman hiçbir şey yapmaya da bilirler. Şu anda benim söylediklerim tamamen kendi fikirlerim ve teorilerim diyebiliriz aslında. Sizce arkadaşlar bir tazminat gelecek mi? Ve siz bu durumu yaşadınız mı? Bedava bu ödülleri tekrar bir kere daha alan oldu mu? Bunu lütfen yorum kısmında yazın. Birlikte konuşalım, hem de diğer arkadaşlarımızı da bilgilendirmiş olursunuz. Bu arada birkaç tane daha hesabım var. Onlarda da bir ultra kupa kutusunu açalım arkadaşlar. Oo bir dakika, 100 elmas mı gördüm orada? 100 elmas gördüm. Yanlış görmediysem arkadaşlar, keşke ana hesaba gelse ama aranızda hiç 100 elmas çıkartan oldum bilmiyorum. Aynen 100 elmas çıktı arkadaşlar bu hesaba. Ve bir de Cadılar Bayramı, yani Brawloween kostümleri için son 20 saat, eğer almayı düşünen varsa bu kostümlerden herhangi birisini, bakın şöyle üstüne tıkladığınız zaman Bu Cadılar Bayramı kostümü sezonluktur. Her yıl sadece belirli günlerde alınabilir diyor. Yani bunu sene ortasında falan alamıyorsunuz. Eğer bunu tekrar almak isterseniz bir sonraki sene yine Ekim ayının sonunda gelecek. O yüzden arkadaşlar bunun da son günü, yani almak isteyenler varsa buradan yine bakabilir. Bayağı bir kostüm var. Bu arada şuradan ben kapılara da oy vermemiştim. Onlara da bir oy vereyim. Ben şuna bir oy vereceğim ya. Bunun dışında random kullanacağım ya. Şuna da bir tane yine oy veriyorum. Bu da ikincisi olsun. Bu arada bakın burada bütün oyları şu anda görebileceğiz şimdi. Bakın birden itibaren 2'ye %5.4, 4'e %4.9. Şurada bakın şuna arkadaşlar %13 verilmiş. Şurada bir tane var. Burada yine 5.7, 5.1, %26. 26 ile herhalde bu zaten açılacak kapılardan bir tanesi olacak. Şöyle oranları göstereyim, siz de ona göre istediğinizi kullanabilirsiniz. Zaten dediğim gibi artık çok da önemli bir şey yok. Bir tek kredi gelirse kredi güzel olabilir arkadaşlar. Bu şekilde oranlar. Bir tane daha ultra kupa kutusu buradan açayım. Bundan yine 21 dedi. Yine 100 elmas verdi bu arada arkadaşlar. Yine 100 elmas verdi. Baya güzel olmadı mı bu? Baksanıza iki tane üst üste galiba 100 elmas, hatta fazladan da elmas da var. Bir tane daha yine açıyorum arkadaşlar. Bundan baya bir yüksek ver. 32 dedi ya. Bak gerçekten bundan nedense yüksek vereceği içime doğdu arkadaşlar ve 32 dedi. Yani efsanevi bir kostüm mü çıkıyor demek bu acaba? 32 ne demek bilmiyorum. Ne çıktı? Oo, iki tane mi çıkıyor bu arada? Kara Melek Edgar. Ve bir tane daha arkadaşlar. Yok artık, Doktor Edgar. Ne oluyor? İki tane üst üste, ikisi de Edgar kostümü bu arada. Bir tane daha açıyorum arkadaşlar ve bakalım bundan ne veriyor? 24 dedi bu da. 24 yani normalden biraz daha iki tane veriyor galiba. Lanetli Poco güzel. Bir tane daha, ooo, Surge'müş. Şey zannettim, sporcu Stu zannettim bir ara ama olsun, bunlar da güzel bence, gayet iyi. Bir tane daha açtım ve bundan ne veriyor? 43 dedi arkadaşlar. Yok artık, yok artık, yok artık. 43'ün içerisinden ne verir? Efsanevi garanti. Ama bir tane mi efsanevi? Tıklıyorum bakalım ne veriyor arkadaşlar. Bir tane daha geliyor bu arada. Virüs Charlie kostümü geldi. Bir şey daha geliyor. Yok artık, ne oluyor? Mecha Colt geldi. Bir şey daha geliyor. Yok artık. İki tane efsanevi, bir tane normal Ayçi Mike mı geldi? Ben yanlış mı gördüm? Bu arada Ayçi Mike'a da bayılırım. Çok iyi geldi arkadaşlar. İkisi de geldi. İlk iki gelen kostümün ikisi de efsanevi değil mi? Yok artık, iki efsanevi çıkıyor muydu bundan ya? Bir tane çıkıyordu da. Yani bir efsanevi de başka kostüm çıktığını gördüm ama iki tane efsanevinin tek bir Ultra Kupa kutusundan çıktığını görmedim. Evet, ikisi de efsanevi bu arada. Bir de Ayçi Mike da çıktı yanında. Süper. Bir tane daha açıyorum arkadaşlar. Bakalım bundan ne veriyor? 22 diyor ve bundan ne verdi? Elmas Hükümdarı Rico.
CCTV Poco. Güzel. Geldik Black Soul Plus hesabına arkadaşlar. Bakalım bundan ne veriyor? 32 dedi yine. Güzel. Sadece bu arada 30 falan verenleri gösteriyorum size. Bütün hepsini göster. Fil dişi Nita yalnız. Bu da efsanevi kostüm değil miydi? Aynen. Yanına Gladiator Colette falan. Gerçekten bu da baya baya güzel kutulardan biri oldu arkadaşlar. 32 dedi galiba ama biraz önce 43 müydü? Herhalde rekor oydu şimdiye kadar ki. Ücretsiz hesap isimli yine zamanında bir video çekmiştim arkadaşlar. Ücretsiz hesap açtım diye 23 dedi. O hesabı hatırlayanlar olabilir. Bu arada Bayraktar Piper üstüne bir tane de Şemsiye Frank değil. Ne bu? Hayalet Şövalye Frank. Güzel kostümler geldi yine. İki tane kostüm çıktı. Bir tane daha hemen açıyorum arkadaşlar. Bakalım 35 diyor bundan da. 35 dedi ve Mortis mi geldi? Mecha Mortis geldi arkadaşlar. Yanında Vanara Frank bir tane daha geliyor. Ne oluyor? Işık Meleği Colt geldi arkadaşlar. Işık Meleği Colt da bir Brawl Days ödülleri içerisinde bedava gelen kostümlerden biriydi hatırladığım kadarıyla. O da çok güzel bir kostüm bu arada. Ve bundan da efsanevi çıktı. Çok iyi. Monitör diye bir hesabım vardı. Buna girdim arkadaşlar. Saf altın Duck kostümü de burada var. Bir ara bunu bedava mı veriyordu? Herkese mi veriyordu? Neden verdiğini hatırlayamadım ama yine böyle bir etkinlikten falan herhalde vermişti. Demek ki almamışım arkadaşlar. Görünce şaşırdım ama neyse onu da almış olduk. Bakalım bundan kostüm olarak ne verecek? Ve El Dragon, Verdozo ve spreyler, rozetler falan filan. Ve son bir tane daha ultra kupa kutusu varmış arkadaşlar. Bunu da açalım. Bundan da 21 dedi yine. 100 elmas verdi mi? Galiba onu da vermedi. Bundan ne verdi bu arada? Kırmızılı atıcı Fang kostümü verdi ve hepsini açtık. Dediğim gibi size neler çıktı mutlaka yorum kısmına yazmayı unutmayın. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Tazminatla ilgili şeyleri takip edeceğim sizin için ve yeni videolarla yine paylaşmaya çalışacağım. Eğer bir gelişme olursa zaten bir tazminat gelmesiyle ilgili bir şeyler paylaşılırsa mutlaka videoda sizlere aktarırım. Aşağıdan lütfen like atarak destek olmayı unutmayın. Dediğim gibi bu videoya 10.000 like gelirse bende olmayan bütün gizemli ve efsanevi kostümleri satın alacağım. Bir önceki videoya gelmemişti ama belki bu videoya 10.000 like gelir. O yüzden like'ları unutmayın. Ve Brawl Pass çekilişini soran arkadaşlarımız var. Brawl Pass çekilişlerine de yarın yeni sezon başlayacak ya, bir 10 tanesini falan orada açıklarım. Toplam 20 tane falan Brawl Pass Plus çekilişimiz var çünkü galiba. Hatta şu anda ekranda arkadaşlar hem Brawl Pass çekilişlerimizin olduğu hem de kostüm çekilişlerimizin olduğu videoları görebilirsiniz. 3 tane videoyu da ekrana koyuyorum. Siz de onları mutlaka izlemediyseniz izleyip bütün çekilişlere katılın. En son bir tane shorts videosunun içerisinde de 5 Brawl Pass Plus çekilişi vardı. Ona da yine katılabilirsiniz. Shorts bölümünden girebilirsiniz ana sayfada. Kanala abone olmayı ve marketten kod bölümüne Onur yazarak da bana destek olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.